İşinizi göstersin.
Aynen. O bir yaz günüydü. Bir yaz günü.
Hala böyle. Böyle geçin.
23 Mayıs 2021'de çektik.
Aynen.
Şöyle.
Bir de o zaman pandemi dönemi
23 Mayıs.
Aa, siz niye orada değilsiniz? Bir saniye. Hatice Hanım. Ha, Hatice Hanım geçmiş mi? Tamam. <laughs> Bayram abi sen de geç.
Hani insanlara bazen şerefler düşer ya, güzellikler düşer ya. Evet, sosyal sorumlulukta her zaman yanımızda olan, başkanımızın yanında ve ekip arkadaşlarımızın yanında olan çok değerli bir kardeşimiz, usta gazeteci, usta kalem, değerli Hatice Hanım'ı ben buraya davet ediyorum. Evet, yıllar sonra ilk defa böyle aynı zamanda Batman'ımızın ilk muhtarı olan Fatma Hanım'ın bu biricik kızı Hatice Hanım'a bu ödülü vermekten gurur duyuyorum, onur duyuyorum ve bu güzel çalışmalarınızdan dolayı sizleri kutluyorum. Ve bu ödülü Hatice Hanım'a, Veysi Başkanım şöyle biraz yaklaşın. Hasan Gökhan kardeşimiz alkışlarla.
Ben teşekkür ederim. Batman'da böyle önemli bir sivil toplum örgütü olan Bir Kalp Bir Umut Derneği'nden böyle bir ödül aldığımdan dolayı tebrik ediyorum. O ekibin çalışmalarından dolayı tebrik ediyorum. Bugüne kadar almış olduğum ödüller hepsi bir yana, Bir Kalp Bir Umut Derneği, yani sivil bir toplum örgütünden böyle bir anlamlı ödül almaktan dolayı mutluyum. Bu konuda emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Arkadaşlar dediğim gibi hepiniz hoş geldiniz. Bugün normalde çok önceden yapmamız gereken bir çalışmayı yapacaktık ama biz bunu 10 Ocak çalışan gazeteciler için bir program olarak varsayalım dedik. Bizim için önemli olan sahada çalışan gazeteci dostlarımızdır. Siz güzel dostlarımız her zaman bizim yapmış olduğumuz çalışmaları gündeme taşıdınız ve biz Batman'da farklı bir yapı oluşturduk. A'dan Z'ye tüm yoksul veya da durumu zor olan veya da doğada can çekişen canlara yönelik yapmış olduğumuz çalışmalarda tek başımıza değildik, sizlerle birlikteydik. Çünkü bunu daha ileri bir noktaya getirebilmek için siz değerli basın organlarını yanımıza görmemiz gerekiyordu ve sizlerle çok iyi diyaloglar kurarak biz bu işi yürüttük Batman'da. Amacımız daha iyi noktalara gelebilmektir ve bunu dediğim gibi ben her zaman söylüyorum, tek başıma bir şey değilim. Ben abilerimle, ben sizlerle birlikte bir kalp bir umutlu oluşturdum. Allah'ın izniyle daha güzel günler göreceğiz. Bugün yapacağımız çalışmada, etkinlikte sahada çalışan tüm değerli dostlarımıza biz bir plaket çalışması gerçekleştirelim dedik. Bir motivasyon amaçlı. Bunu kimse yanlış anlamasın, kimse farklı yere çekmesin. Bizim dediğim gibi sahada çalışan arkadaşlarla yaptık biz bu çalışmayı. Allah hepinizden razı olsun. Ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz diyoruz.